Asiye'nin gözlerinde biriken yaşlar, gecenin sessizliğinde yankılanan gerçeğin izlerini taşıyordu. Yusuf'un karşısına geçip yıllardır sustuğu ne varsa bir bir döktüğünde, zaman adeta durdu. Her kelimesi geçmişin gömülü acılarına dokunuyor, kalplerin en derin yaralarını yeniden kanatıyordu. Yusuf'un elleri titrerken, dudaklarından dökülen, "Bunu neden bana daha önce söylemedin?" sorusu, geçmişle hesaplaşmanın başlangıcı oldu. O sırada konağın duvarları arasında fısıltı gibi dolaşan bir başka sır, Neslihan'ın odasında yankılanıyordu. Gözleri donuktu, ellerinde tuttuğu eski bir mektup tüm dengeleri alt üst edecek kadar güçlüydü. Bu mektup, yalnızca geçmişi değil, bugünü de paramparça edecekti. Neslihan ne yapacağını bilemez halde soluğu Mahir'in yanında aldı. Ama Mahir de artık her şeyin farkındaydı. Gözlerini Neslihan'ın gözlerine diktiğinde, içinde büyüttüğü şüphe bir anda alev aldı. Artık sadece duygular değil, hayatlar da birbirine karışmıştı. Tam bu karmaşanın ortasında, Melike bir karar verdi. Ne pahasına olursa olsun, hakikati ortaya çıkaracaktı. Herkesin sustuğu yerde, o konuşacaktı. Elindeki delille konağın salonuna girdiğinde herkesin bakışları ona çevrildi. Cesareti ve öfkesiyle bir bomba gibi patladı ortalıkta. "Yeter, artık herkes gerçeği öğrenecek," dediğinde, beklenen fırtına çoktan başlamıştı bile. Salondaki sessizlik, bir anda patlayan bir çığlıkla bozuldu. Elif, yıllardır sakladığı acıyı haykırırken, annesinin gözlerine bakarak, "Sen benim hayatımı çaldın," diye bağırdı. Herkes donup kalmıştı. Kimse bu yüzleşmeyi beklemiyordu. Gecenin karanlığında yankılanan bu çığlık, bir dönemin kapanışı, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Artık sırlar kalmayacak, herkes kendi gerçekle yüzleşecekti. Ama bu yüzleşme, bazı kalpleri sonsuza kadar kıracaktı.